Evet arkadaşlar, soru çözümümüze son sürat devam ediyoruz ve 103. soruya gelmiş bulunuyoruz. X kare eksi 3x eksi 3 eksi 10 bölü x kare eksi 3x eşittir 0. Denklemini sağlayan x gerçel sayılarının çarpımı kaçtır diye bize soruluyor arkadaşlar. Gözünüze çarpan bir nokta olmalı değil mi? Kolayca çalışmak için. Şurası ve şurası ortak. Ben o zaman gidip x kare eksi 3x'e x kare eksi 3x'e t diyeyim arkadaşlar. Hemen yazalım arkadaşım. T eksi 3 eksi 10 bölü t eşittir 0. Şimdi t eksi 3 burada dursun isterseniz 10 bölü t'yi karşıya atalım. Şöyle bir ifade olur ve biz bunları iç dış çarpalım. T kare eksi 3t eşittir 10. Buradan da t kare eksi 3t eksi 10 eşittir 0 gelecektir. Biz buradan çarpanlara ayırma yaparsak bakın t'ye t, burası eksi 5'e artı 2 olarak yazarsak buradan t değerim 1 5, bir de t değerim eksi 2 olarak gelecektir. Şimdi yapmamız gereken şey bunları eşitlemek değil mi arkadaşlar? X kare eksi 3x, x kare eksi 3x eşittir. Dikkat ederseniz t'ydi yani 5'ti. Birincisini çözümlersek arkadaşlar x kare eksi 3x eksi 5 eşittir 0 diyeceğim. Şimdi burada çalışabilir miyiz? Birincisi burada kökler çarpımını görüyorsun. X gerçel sayıların çarpımı nedir arkadaşlar? X1 çarpı x2 ne diyeceğim? C bölü A diyeceğim. Yani C değerim bakın sabit terim eksi 5 bölü 1'den buradan eksi 5 cevabı gelecektir. İkincisine gidersek bunu farklı renkte yazayım size. İkincisine gidersek arkadaşlar maviye aldım. X kare eksi 3x neye eşit arkadaşım? Eksi 2'ye. Bunu pozitif karşıya yollayalım. X kare eksi 3x eşit artı 2 eşittir 0 dersem bakın burası eksi 2 eksi 1 olarak ayrılır. Ya da buna hiç gerek yok değil mi? Tekrar çarpımı konuşabilirim. Buradan köklerin çarpımı da x3 ile x4 diyelim arkadaşlar. X3 ve x4'ün çarpımı da c bölü a'dan 2 bölü 1'den 2 olarak gelmiş bulunuyor. Bize ne soruyor arkadaşım? Bunları çarp diyor. Eksi 5 bulduk arkadaşlar iki tane çarpımı. Buradan da 2 olarak bulursam eksi 5 ile 2'yi çarptığımda cevabım ne olacaktır? Eksi 10 olarak bulunacaktır. C seçeneğimiz bakın cevaptır.